Bugün Kadir Bey e, to döner yiyor sabah sabah. Yanında da bir kola içiyor. Oh oh, nasıl, güzel mi? Uh! Benim adamım böyle işte. Sabahları döner yiyor. Çok seviyor değil mi?
Öyle hoş. Öyle hoş.
<laughs> Ee, başka ne istersiniz efendim?
Açmışım ne bakayım.
Her şey var değil mi?
Hı hı.
Tamam. Hadi el salla. Afiyet olsun dileyim. El salla. Kendinize iyi bakın de.
Kendine iyi bakın.
Hadi bakalım, bay bay. Çalışacağız beraber değil mi bugün? <laughs> Birlikte yapacağız her şeyi adamım benim.
Ama ben yapamıyorum.
O yapacaksın da öğrenirsin hadi. <laughs>